Çirkin şansı yoktur. Çirkin olduğu için aklını herkesten fazla kullanmak zorunda olanlar vardır. Böylece hem eşin hem de işin en iyisini bulurlar. Hani neden diye soracak olursanız. Çünkü aynaya baktığı zaman insanların dış görünüşünden ötürü ona bir teveccühte bulunmayacağını bilir ve insanları hayatında tutabilmek için yeni taktikler geliştirir. Ne yapar? Kendisinde marifet arar. Yeni şeyler öğrenir, dil öğrenir, ne bileyim tahsil yapar, bir şeyler yapar mutlaka. Ama dış görünüşünden ötürü yani kapıdan girdiği anda vay benim kızımın hele kaşına gözüne kurban olayım gibisinden şeyler duyanlar, aynı zamanda erkek çocuğu da öyledir. Maşallah çocuğumun boyuna posuna bak dediğiniz zaman o çocuk kendinde marifet arayışına girmez. Kimse kusura bakmasın. Yani kendisini geliştirmek için, özel çabalar göstermesi için ciddi bir yarışta olması gerekiyor. Yani çevresindekilerin hepsi yakışıklıdır, hepsi bakımlıdır ve hepsi kendilerine yeni yeni marifetler geliştirmiştir. Bu o zaman kendini kendi gibilerden bir adım öne çıkarmaya çalışmak için gayretlere girer, yeni çabalara girer ve kendine behreler kazandırmaya çalışır.